1 saat içinde 1000 abone ulaşmak isteyenler bu videoyu sonuna kadar izlesin. Yanlış duymadınız. 1000 abone ulaşmak o kadar basit ki hiç uğraşmanıza gerek yok. Şimdi sizlere bir site göstereceğim. O siteye girdiğinizde tek tıkla 1000 aboneye ulaşacaksınız ve şok olacaksınız. Bizler o kadar video atıyoruz ama iş bu kadar kolaymış. Bunun için yüzlerce video atıyoruz ve abone arttırmaya çalışıyoruz. Ne kadar saçma değil mi? Gel buraya gel. Gel hele gel. Yapma, gözünü seveyim yapma. Abone hilesi falan araştırma. Bak beni sinir etme. Bak beni sinir etme. Bizler boşu boşuna şu ana kadar 174 tane video attık. Hepsi boş. Ya da 1000 abone hilesi diyenler. Niye 1000 abonesi yok? Üf, gözünü seveyim. Yapma. Böyle bir şey olabilse herkes yapardı. Kimse 1000 abone sorunu çekmezdi. Doğru mu? Doğru dediğini duyar gibiyim. Gel hele gel. Gel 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 gel. Videoyu gördün. Tamam mı? Videonun başlığını gördün. Tıkladın. Belki hile anlatmıştır dedin. Belki 1000 aboneye ulaşırım dedin. Belki dedim bir site göstermiştir. Oraya gireyim. Tek tıkla 1000 abone gelsin. Oh, yan gel Cevriye. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gel buraya gel, hiç bir yere kaçma. Bu videoyu sonuna kadar izleyeceksin ve dinleyeceksin. Herkese selam. Ben YouTuber Eğitimleri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu YouTube abone hilesi hakkında konuşmak istiyorum. Bakın sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Abone hilesi diye bir şey yok. Evet, birçok site var, görüyoruz, ediyoruz, biliyoruz. Ama bu tarz şeylere yönelmeyin. Niye? YouTube bu tarz şeyleri sevmez. Yani her zaman organik izlenme, organik abone odaklı çalışmanızı tavsiye ediyorum. Şunu yaparsan 5 kredi gelir, onu yaparsan 10 kredi gelir, haciz gelir, buradan 5 puan gelsin, buradan 10 puan gitsin. Görüyorum birçoğunuz yapıyor. Bu tarz şeylere kesinlikle yeltenmeyin. Hile hurda ıvır zıvıra. Çünkü kanalınız kötüye gider. YouTube bu tarz şeyleri sevmiyor arkadaşlar. Her zaman doğal olana gidin. Yani 2 tane, 5 tane, 10 tane abone kazanacaksınız. Ertesi gün bir bakacaksınız. Sabah uyandığınızda kanal yok. Sela sesini duyacaksınız. Bakın bu tarz şeylerden uzak durun. Abone hilesi, izlenme hilesi. Bu tarz şeylerden salın abi ya. Böyle bir şey yok yok. O zaman biz eğitim kanalları niye varız? En temelinde bizim bilmemiz lazım değil mi böyle bir şey varsa? Bu tarz sitelerdeki sistem basit. Karşıdaki kişiyle siz oraya linkinizi atıyorsunuz. O kişi de linkini atıyor. O sizin videonuza tıklıyor, abone oluyor, çıkıyor. Aynı şekilde sizin de öyle yapıyorlar. Bu tarz bir şey olduğunda ne oluyor? Haliyle kanalın izlenme süresi düşüyor. Görüntülenme yüzdesi düşüyor. Bu şekilde kanalınız kötüye gidiyor. Bir de hile yaptığınız için hangi sitelerden geldiği de göründüğü için haliyle kanalınız banlanıyor ve Kanalınız kapatılıyor. YouTube her zaman organik sever arkadaşlar. YouTube'da böyle bir şey yok. Olsaydı zaten şu an güncel olarak 12.800 abone değil de 100.000 olurdum. Ya da 1 milyon, 5 milyon, artık ne kadar derseniz yani. Daha 2 tane video atardım, 15.000 aboneye gelirdim. Yani demek istediğim mantık şu: bırakın böyle şeyleri. Doğal yollarla, doğal izlenmelerle insanların nasıl dikkatini çekebilirim diye uğraş verin. Yaptığınız kategorileri araştırın. İnsanlar ne yapıyor, insanlar ne seviyor, ne izliyor. Her yoruma cevap verdiğim gibi kanallarınıza baktığım zaman birçoğunuz video atmadığı için izlenmiyor zaten. Başlı başına bir sebep bu. Hocam ben izlenmiyorum, abonem yükselmiyor diyorsunuz. Kanala baktığımda 3 tane video var. Ben boşuna mı 174 tane şu an video çektim? O zaman ben de 5 tane video atıp izlenmiyorum diyebilirdim. Arkadaşlar farklı kelime varyasyonlarına odaklanarak insanların ne arattığını bilerek ona göre içerik üretmeye özen gösterin. Bakın buradan videolara tıklıyorum. Bakın tonlarca video atmışım. Şöyle biraz yavaş yavaş aşağı inelim. Görüyorsunuz videolar tonlarca var değil mi? Bakın çekebildiğim kadar video çekmişim ve hala da yapmaya da devam ediyorum. Sizler de bu şekilde videolarınızı yapmaya özen göstereceksiniz. İnsanların dikkatini çekebilmeye gayret gösterin. İnsanlara videolarınızı izletin. Videonuzu 10 saniye izleyip çıktıklarında videonuz kötüye yorumlanır. Yani izleyici bu videoyu terk etmiş, video beğenilmemiş gözüyle bakılır. O yüzden ne kadar süre insanları videonuzda tutabiliyorsanız bir video o kadar yükselişe geçecektir. Buna özen gösterin ve dikkat edin arkadaşlar. Bakın 3 yıl önce başlamışız biz bu işe. YouTube abone hilesi 2021 diye aratmayı bırakın. Bugün izlediğiniz birçok YouTuber hile kullansaydı şu an oralarda olabilir miydi? YouTube bunu algılamayacak kadar algoritması düşük seviyede mi? Asla. YouTube'un algoritması o kadar güzel çalışıyor ki arkadaşlar. Harici sitelerden çektiğiniz her şeyi birebir olarak gösteriyor zaten trafik kaynaklarında. Yani siz sanmayın ki şu siteden çektiğinizde gözükmüyor. YouTube onu birebir olarak görüyor ve trafik kaynaklarında sizler de bunu harici de görebiliyorsunuz. Lütfen bunlara özen gösterin ve dikkat edin arkadaşlar. Sizlere gösterdim, anlattım. Ne anlatıyorsam kendi kanalımda uyguluyorum ve bu abone sayısına kadar geldik ve devam da ediyoruz yükselmeye sizlerin sayesinde. Ama lütfen abone hilesi gibi şeyler aratmayı bırakın. Bakın belki bu video bir gün içerisinde 500 izlenmeye geçecek. Şu an Bu videoyu çekerken bilmiyorum ne kadar izleneceğini ama bir gün içinde belki de 500 izlenecek. Sizler de bu videoya kaç izlenmede geldiğinizi yazmayı unutmayın. Her bir yorumu okuyacağım. O yüzden bu tarz şeylere yönelmeyin lütfen. Kanal kapak resmi, profil resmi, hakkında topluluk oynatma listeleri, ana sayfa düzeni, bunların hepsi abone kazanmanız için bir etkendir arkadaşlar. Bir tanesini yapmadığınızda kesinlikle abone kazanmayacaksınız diye bir şey yok. Elbette aboneniz yükselecek. Lakin bugün 5 abone geleceğine 4 abone gelecek. Veya hepsini yaptığınızda normalde 5 abone alıyorsanız bugün 20 abone alacaksınız. Siz kanalınızı bir dükkan gibi düşünün arkadaşlar. Buraya güzel bakacaksınız ki insanlar beğensin, sevsin. Yapma, gözünü seveyim yapma. Abone hilesi falan araştırma. Bak beni sinir etme. Bak beni sinir etme. Arkadaşlar şaka maka bir yana şu an ekranda gördüğünüz grafikler tamamen organik. Hepsi kendi şahsi kanalıma aittir ve 28 günlük grafik gördüğünüz gibi. Bir video izlendi diye kesinlikle abone çekecek diye bir şey yok. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın 185 abone çeken video da var. 167 çeken de var. 20 çeken de var. Sizlerin de gördüğü gibi devamlı olarak videolarımızı attıkça, kaliteli içerikler ürettikçe ve parantez içerisinde insanların beğenebileceği videolar yaptıkça insanlar sizlere abone oluyorlar. Orada yaptığınız işte abone olana abone olurum mantığı tamamen yanlıştır. Abone sayınızın elbette önemi var. Lakin şunu unutmayın. Birisi size abone olduysa yani orada sadece 5 ya da 10 yazacak. Sizin videolarınızı izlemediği sürece o hiçbir şey ifade etmiyor demektir. Şu an güncel olarak benim 12.800 abonem var. Peki her videomu 12.800 kişi mi izliyor? Hayır tabii ki de. İlgisini çekebildiğim var, çekemediğim var. O yüzden abone sayınıza takılı kalmayın. İlk hedefiniz insanlara ulaşabilmek olsun her zaman. Devamlı olarak içerik ürettikçe zaten sizler de fark edeceksiniz. Bir anda 5-10 aboneniz arttığını gördüğünüzde bu katlanarak devam edecektir. 10-20 abone aldığım zamanı da biliyorum. Şu an 50-60 abone aldığım zamanı da biliyorum. Sizlere bir şey göstereceğim arkadaşlar şimdi. Kasım ayında 1600 abone almışım. Aralık ayında 2300 abone almışım. Ve son olarak Ocak ayında 1800 abone almışım. Peki bunlar niye hep artmıyor diye soracak olabilirsiniz. İnsanların ilgisi azalıyor olabilir. İlk hedefiniz her zaman bu videoyu yapıyorum ama insanlar beğenecek mi? Bunu her zaman kendinize sorun. Yorumlar kısmında buluşalım. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.